Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere almış olduğum Xamocamp kamp ocağını tanıtayım dedim. Bu ürün Türk malı ve çakmak gazı ile dolan bir tüp. Tek bir çakmak gazı ile yaklaşık iki saat kesinlikle yanıyor. Ben üç dört gündür test ediyorum ve tüpün bitmesini bekliyorum, tüpün doğru dolumunu göstermek için. Almadan önce internet sitelerinde birçok yorum okudum. İşte hemen bitiyor, az bir şey doluyor diye. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Onlar yanlış dolumdan kaynaklanıyor hep. Dilerseniz dolumuna geçelim. Doğru dolum nasıl oluyormuş bir bakalım. Evet arkadaşlar, dolum için ilk önce tüpün içinde kalan az bir şey de olsa o havayı almak, sıvı akışı sağlamak için içinde olanı tornavida veya kalem yardımıyla indirelim. Tamamen içindeki havasını aldıktan sonra arkadaşlar doluma geçelim. Dolum olduğunu nasıl anlarsınız arkadaşlar? Tüp soğuyor. Dolum yaparken kendine. Bu şekilde. Çok az bir şey kaldı içinde. Onu da basalım. Dolumu yaptıktan sonra bir otuz saniye kadar bekleyin arkadaşlar dinlenmesini. Ondan sonra yakmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Ben kullandığım için başlığın boyası attı ama hiçbir sıkıntısı yok. Ayarı da çok hafif, çok hassas ayar yapmanız lazım. Gaz ayarı. Ürün bu şekilde gayet başarılı. Ben bu ürünü internet sitesi üzerinden aldım arkadaşlar. yetmiş beş T L civarında bir fiyatlar var ortalama zaten internet üzerinde. Almak isteyen olursa ben açıklama kısmına ürünün linkini bırakacağım. Ürünün linkinde çakmak tüpü artı çakmak gazı hediyeli olarak gözüküyor ama kargo şirketleri çakmak gazını almadıkları için sadece tüp olarak geldi bana. Bu şekilde ürün arkadaşlar. Alırsanız pişman olmazsınız.